Yeni sezonun bomba gibi kampanyaları, en yeniler, en avantajlılar, sürpriz yenilikler. Değerli izleyicilerimiz, şu an Praterstrasse elli üç numara Aria Handy'deyiz. Yanımızda iletişim sponsorlarından Aria Handy'nin sahibi Durmuş Bey ve King Phone'un sahibi Cengiz Bey var. Öncelikle Durmuş Bey, merhabalar.
Merhabalar Seçil Hanım. Yine sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi bomba gibi tariflerde yeni sezonda da sizlerleyiz. Tariflere bahsetmek istiyorum tabii ki şu anda. Drei operatöründe yine süper kampanyalar, sınırsız internetler, telefonsuz hatlarda aylık sadece on dört doksana, Avusturya'da internetleri sınırsız, sınırsız konuşmaları var. Aylık sadece on dört doksan ve e, burada yine bir kampanyamız var. Drei ikinci hattı olanlar servis ücreti ödemiyorlar. Yıllık servis pauşalı yirmi yedi euroyu ödemiyorlar. Bunları buradan aktarıyoruz ve e, diğer iPhone on beş ve on beş Pro ve Samsung Fold ve Flip dörtler kampanyalarımız da devam ediyor. İzleyicilerimizin Aria Handy ve King Phone Facebook ve Instagram sayfalarından bizleri takip edebilirler. Veyahut da Seçil Şahin'le Aktualite'deyiz, sizlerleyiz ve Drei operatöründe internet tariflerinde de indirimlerimiz devam ediyor. Özellikle bunları buradan paylaşalım. Dediğimiz gibi iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max'lerde tariflerimiz devam ediyor Drei operatöründe ve özellikle iş insanlarına özel kampanyalarımız devam ediyor. Özellikle yüzde yirmi indirimlerimiz devam ediyor. Burada tabii ki Türkiye'de, Türkiye iş insanları seyahat edenler için de sınırsız Türkiye internet tariflerine Drei operatörü getirdi. Türkiye dakikaları beş yüz, yedi yüz, yüz elli diye devam ediyor. Bunları buradan paylaşalım. Özellikle iş insanları, iş adamları için kampanyalarımız süper devam ediyor.
Çok güzel Durmuş Bey. Drei operatörü yeni sezona bomba gibi girmiş yine.
Evet, yine bomba gibi girdi. Yine daha yenilikler olacaktır. Bunları buradan sizlerin aracılığıyla paylaşacağız.
Teşekkürler bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba Seçil Hanım. Durmuş Bey bütün kampanyaları detaylı olarak anlattı. Yine bir değişiklikler olursa, yine bir yenilikler olursa onu da yine Seçil'le Aktuality'de sizlerle birlikte paylaşırız.
Çok teşekkür ederiz bilgileriniz için. Evet, yayınımız Magenta operatöründen devam ediyor. Evet, şu an Magenta operatöründeyiz ve detayları Durmuş Bey'den alacağız.
Magenta operatöründe de sabit internetlerde kampanyalarımız devam ediyor. Bunu bahsetmek istiyorum. Bu özellikle güzel kampanya. İlk on iki ay Magenta hattı olanlar için aylık sadece on euro ödüyorlar.
iki yüz elli Mbit hız limiti olan tariflerde ve geride kalan on iki ay içinde iki yüz elli Mbit için otuz beş euro ödüyorlar. Sadece hız limiti iki yüz elli Mbit. Ve diğer tarifimiz gaming tarifesi, oyun tarifesi üç yüz Mbit'lik tarifler. Burada da ilk on iki ay Magenta hattı olanlar için on euro, olmayanlar için on beş euro, Magenta hattı olmayanlar için ve burada da indirimlerimiz devam ediyor. Diğer on iki ayda da Gaming üç yüz tarifesi otuz beş yirmi sadece King Phone ve Aria Handy şubelerinde diyoruz. Ve Magenta operatöründe de iPhone on beş Pro ve iPhone on beşlerde kampanyalarımız devam ediyor. Samsung S yirmi üç Ultra ve S yirmi üçlerde de kampanyalarımız devam ediyor. Burada da indirimlerimiz devam ediyor.
Çok teşekkürler Durmuş Bey. Cengiz Bey, sizden alalım.
Benim ilave etmek istediğim, Durmuş Bey söyledi. iPhone'un bütün serilerinde kampanya var. Samsung'un S yirmi üç serilerinde kampanya var. Kablolu, kablosuz ve beş G internetlerinde e, Durmuş Bey'in detay, detaylı olarak anlattığı tariflerde olduğu gibi business iş insanlarına özel kampanyası da Magenta'nın yine bize özel tarifleriyle şubelerimizde. Aria Handy'nin ve King Phone'un şubelerinde business özel kampanyası var. Bunu da sizin aracılığınızla bildirmiş olalım.
Çok teşekkürler. E, Durmuş Bey'e ve Cengiz Bey'e bilgiler için teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu süper kampanyaları, özel kampanyaları kaçırmamak üzere herkese Aria Handy ve King Phone şubelerine bekliyoruz. Detaylı bilgiler için bilgi alabilirsiniz Aria Handy ve King Phone şubelerinden. Ve yayınımız Praterstrasse elli üç numara Arya Handy'den devam ediyor.